Bu bölüm Türkiye'de yeni bir bölüm. Aslında yurt dışında daha geçmişi olan bir bölüm ama Türkiye'de yeni bir bölüm ve önü açık bir bölüm. Şimdi biz rehabilitasyon yaptığımız zaman hem yutmayı hem konuşmayı mükemmele getirmeye çalışıyoruz. Yani normal hastalıktan kurtulup, hastalıktan kurtulup normal iletişimi kurabilecek düzeye getirmeye çalışıyoruz. O nedenle şu anda bizim rehabilitasyon eğitimimizde ve rehabilitasyon sürecimizde bizim amacımız, hedefimiz aslında mükemmeli yakalamak. Yani hasta kendisini ifade edebilsin, hastalıktan kurtulup, kurtulduktan sonra normal iletişimini sağlayabilsin ve normal yutmasını sağlayabilsin istiyoruz. Şu anki aşamada bu mükemmelliği tam yakalayamayabiliyoruz. Ama ileriki dönemde hem yapılacak Ar Ge çalışmalarıyla hem yapay zekanın kullanımıyla normal yutma ve konuşmayı yakalayacak pozisyona geleceğiz. Yani önü açık bir bölüm, araştırmaya çok müsait bir alan. O nedenle gelecek vaat eden bir bölüm. Üstelik az sayıda konuşma ve dil terapistimiz var. Dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. O nedenle önü açık, gelecek vaat eden bir bölüm.
Mesleğin geleceğinde istihdam olarak açıklık çok fazla ve e, gelişen teknoloji, e, uygulama alanlarındaki e, artış, e, yaş ortalamasının e, ilerlemesiyle birlikte bu tarz hastalar daha çok e, farkındalığına varılıp e, hemen hemen her hastanede çalışma imkanı sağlayacaklardır. E, Örneğin bir aplikasyon indirmek gerekebilir, bir program yapmak gerekebilir. Ee, uzaktan eğitim, konuşma açısından uzaktan eğitim, uzaktan destek e, gerekebilecek ileriki dönemlerde.
Aslında dil dediğimiz zaman biz aslında beyni kastediyoruz. Yani gerçek bir beyinden bahsediyoruz. E, yapay zeka evet geleceğin e, mesleği, geleceğin teknolojisi belki olması gereken bir şey. Biz muhtemelen bu ikisini birleştirip e, dil ve konuşma terapisinde ikisini nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunları konuşmamız gerekecek. Yine teknolojik açıdan da yine telepractice dediğimiz, yani uzaktan online terapiler şu an yaşadığımız süreçle alakalı gündeme geldi. Onlar direkt aktive edildi. E, zannediyorum bunların hepsini kanalize edeceğiz diye düşünüyorum.